Gaziantep'teki küçücük bir dükkanda müthiş bir iş başardılar. Hiç bilmedikleri bir şeyi deneyip sanayici oldular. Dünyanın en büyük 3 üretim tesisi arasına girdiler. Başarıdan başarıya koşup sektörden sektöre atıldılar. Paraya, ödüllere, taltife doymadılar. Ama sonları hüsran oldu. Dünyanın en büyük sanayi şirketlerinden Naksan ve Nakıboğlu ailesinin inanılmaz hikayesi yine en doğru bilgiler ve tarafsız anlatımla Efsane İşler'de başlıyor. Şıh Mehmet Nakıboğlu, ilkokulu terk ederek 1930'lu yıllarda pazarlarda küçük satışlar yaparak biriktirdiği parayla Kemikli Bedesten'de kardeşiyle birlikte açtığı aktar dükkanında aslında bir devin tohumlarını attığından habersizdi. Birkaç sene bu dükkanda baharat ve benzeri şeyler satan kardeşlerin 50'li yıllarda işleri hareketlenmeye başladı. Zira Türkiye'nin ithalat rejiminde değişikliğe gittiği bu yıllar, genç kardeşlerin işlerini de alabildiğine etkileyecekti. Evet, Türkiye'de artık daha önce hiç yaşanmamış bir ithalat furyası başlamıştı ve her yerde sözü edilen bu Avrupa ürünler ne yapıp edip Gaziantep'e de getirilmeliydi. Şıh Mehmet'in bunun için İstanbul'a gönderdiği kardeşi Bahaeddin'in getirdiği başta gaz ocağı, radyo, dikiş makinesi, buzdolabı, pil gibi ürünler çok kısa sürede satılıyor, halkın ilk kez gördüğü bu ithal mallar daha tezgaha konmadan tükeniyordu. Aranan her şeyin bulunduğu bu mağaza artık alabildiğine büyümüştü. Üstelik çevre illerden gelen esnaf da artık tedariklerini buradan sağlıyor, Nakıp mağazası adeta bölgenin tek başına bir ticaret merkezi haline geliyordu. Ancak aradan geçen yıllarda Şıh Mehmet, kardeşi Bahaeddin ile ayrılma kararı alacak ve İstanbul'dan ürün tedarik işini artık ortaokulda okuyan büyük oğlu Cahit üstlenecekti. İşleri öylesine artmıştı ki artık tüm Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesine toptan ürün göndermeye başlamışlar, gece yarılarına kadar çalışır olmuşlardı. Oğlu Cahit Nakıboğlu'nun ardından diğer çocuklarını da henüz okul çağında yanına alarak ticarete alıştıran Şıh Mehmet hepsine şirketten hisse verdi. Bu arada kardeşi Bahaettin Nakıboğlu da hukuk fakültesinden mezun olmuş, askerliğini yaptıktan sonra avukatlık yapmayıp memleketinde başka bir mağaza açmıştı. Açtığı bu mağazada tıpkı abisinle açtıkları gibi hemen her şeyin satıldığı bir ticarethane olan Bahaeddin Nakıboğlu aynı zamanda abisi Şıh Mehmet ile ortak bir inşaat şirketi kurdu. Şıh Mehmet, 70'lerde artık iyice büyümüş, Gaziantep'in en büyük esnaflarından biri haline gelmişti.
İşlere neredeyse yetişemeyen bu genç girişimcinin aklında artık alıp satmak değil, üretim yapmak vardı ancak nereden başlayacağını bir türlü bilemiyordu. İşte bu dönem dükkanda en çok satılan ürünlerden birinin de plastik örtü olduğunu fark etti. Bu yeni icat olan plastik masa örtüsünün nerede ve nasıl üretildiğini araştırmak için oğlu Cahit'le birlikte İstanbul'a geliyor ve günler sonra üreticiye ulaşıyordu. Ondan bu makinelerin nerede yapıldığını öğrendikten sonra heyecanla makine yapan şirkete de ulaşacak ve 4 adet sipariş verecekti. Nihayet amacına ulaşmış, gelen makinelerle bir üretim atölyesi kurmuştu. Ancak bu iş onun düşündüğü gibi kolay olmayacak. Aylar boyu uğraşmalarına rağmen makinelerden çıkan ürünlerde istedikleri kaliteyi tutturamayacaklardı. Vazgeçmeyen Şıh Mehmet, uzun denemeler sonunda nihayet plastik örtüyü üretmeyi başaracak ve bu denemeler aynı zamanda ailenin sanayicilik serüveninin de başlangıcı olacaktı. Evet, inatla gerçekleştirdiği bu başarısı Nakıboğlu'nu çok daha cesaretlendiriyor, ardından o dönem memleketin yeni yeni görmeye başladığı bir başka ürün olan plastik poşet üretimine de başlıyordu. Bu ilk büyük zaferin ardından artık sanayici olduğuna inanmaya başlayan Şıh Mehmet, ailenin soyadının ilk üç harfinden oluşan Naksan isimli şirketini kurdu. İşte bundan sonra küçük atölye fabrikaya dönüşecek, işler alabildiğine artacak ve organize sanayi bölgesinin en önemli üretim tesislerinden biri haline gelecekti. Şirketin büyümesi bu kadarla da sınırlı kalmıyor. İlerleyen yıllarda özellikle meşrubat başta olmak üzere içeceklerin şirinklenmesi teknolojisi Naksan'ı adeta uçuruyordu. Evet, artık plastik sektöründe bambaşka bir dönem başlamıştı ve bunu görüp yatırım yapan ilk firmalardan biri Naksan olmuştu. Yaptıkları üretimle büyük bir başarı elde eden şirket, 95 senesinde İstanbul Sanayi Odası tarafından yayımlanan Türkiye'nin ilk 500 sanayi kuruluşu listesine girdi. Diğer yandan artık şirketler holding çatısı altında birleşirken, Nakıboğlu grubunun bünyesinde istihdam ettiği çalışan sayısı 3000'i aşıyordu. Üstelik grup personeline verdiği değerle de örnek haline gelmiş, 2006 senesinde çalışanlarına TOKİ'den 225 konut alması gazete sayfalarında haber olmuştu. Ancak bu holding, Türkiye'nin de en büyük firmalarından biri olmasına rağmen pek de basında gözükmemekteydi. Bunun nedeni sorulan şirketin o dönemki yönetim kurulu başkanı Cahit Nakıboğlu, "Biz dikkat çekmek istemiyoruz. Kendi tanıtımımızı müşterilerimize numune ürünler göndererek yapıyoruz," diyordu.
O bunları söylüyordu ancak grubun Fethullah Gülen cemaatinin en büyük destekçilerinden biri olduğu iddiaları da gitgide yayılmaktaydı. 2000'li yılların ortalarında plastikte spesifik ürünler dahil hemen her şeyi imal eden Naksan artık 100 bin metrekarelik kapalı fabrikada günlük 350 ton üretimiyle sektörün en büyüğü haline gelmiş, 99 ile 2002 yılları arasında ihracatını da %1800 artırmıştı. 2004 yılında halı ipliği üretmeye başlayan Naksan, cirosunu 120 milyon dolara taşıyor, 2007 senesinde kurulan Royal Halı markasıyla da sektöre iddialı bir giriş yapıyordu. Grup artık Türkiye'nin dev sanayicilerinden biri haline gelmiş, 2007'deki Petkim ihalesine de katılmıştı. 2015'e gelindiğinde grup, plastik ambalajdan tekstile, enerjiden lojistiğe ve bilişime kadar birçok alanda sektör lideri konumuna yerleşmiş, istihdamı da 7000'i aşmıştı. Özellikle Naksan Plastik, Türkiye'nin en büyüğü, dünyanın da en büyük 3 üreticisinden biri haline gelmişti. Bu şirket için artık sadece Anadolu'nun değil, Türkiye'nin de yıldızı denmekte, başarıları sürekli ödüllerle taltif edilmekteydi. Ancak diğer yandan Fethullah Gülen cemaatiyle ilişkisi de artık herkes tarafından bilinen grup hakkında da işte bugünlerde soruşturma hazırlığı başlatılmıştı. Nihayet 2016 senesinin 9 Mart günü Gaziantep'teki şirket merkezine Fethullahçı terör örgütü paralel devlet yapılanmasına finans sağladıkları iddiasıyla bir operasyon düzenleniyor ve 9 kişi gözaltına alınıyordu. Fakat 15 Temmuz darbe girişiminin ardından gruba bu kez daha geniş bir operasyon yapılacak, holding yöneticilerinden Cahit ve Emre Nakıboğlu gözaltına alınarak tutuklanacaktı. İşte bu sırada ilginç bir gelişme daha yaşanıyor. Hakkında gözaltı kararı bulunan şirketin diğer yöneticisi Taner Nakıboğlu ise bindiği tarifeli uçağın içinde gözaltına alınıyordu. Operasyonun hemen ardından yapılan açıklamada Bahaeddin Nakıboğlu, Mehmet Hilmi Nakıboğlu ile Osman Nakıboğlu isimli şahısların yurt dışına çıktıkları için yakalanamadıkları ve şirket yönetimine de kayyum atandığı duyuruldu.
İşte bundan sonra Naksan'la ilgili haberler daha sık duyulmaya başlayacaktı. Zira şirkete kayyum atandıktan sonra 2 aydır maaş alamadıklarını iddia eden işçiler, dönemin Gaziantep valisi Ali Yerlikaya ile görüşmek istiyor, ancak bu kabul edilmeyince eyleme başlıyorlardı. Hemen akabinde şirket yönetiminin kayyum atanacağını öğrendikten sonra değerli malları kaçırdığı ihbarı geliyor, şirkete ait olmayan bir depoya yapılan baskında plastik fabrikasına ait çok sayıda ürün ele geçiriliyordu. 3 Eylül 2016 senesinde TMSF'ye devredilen şirketle ilgili 2017 senesinin Mart ayında gelen haberde ise şirketin el konulduğu sırada büyük bir mali kriz içinde olduğu, üretimin durma noktasına geldiği ve işçi maaşlarının da ödenemediği açıklanıyordu. Aynı günlerde tutuklanan sanıkların yargılanmasına da başlanmış, savcılık iddianamesinde bünyesinde 51 şirketin bulunduğu grup hakkında yapılan inceleme sonucunda bu şirketlerin FETÖ terör örgütünün sermayesiyle ticari alanda faaliyette bulunmak üzere kurulduğu ve örgüte ait bir iktisadi işletme olduğu belirtiliyordu. Nakıboğlu ailesinin şehrin çeşitli yerlerindeki iş yeri, konut, işhanı gibi taşınmazları satarak yaklaşık 22 milyon doları başka bir hesaba aktardığı belirtilen iddianamede ayrıca kayyum atanmasından önce holdingin içinin boşaltıldığı da ifade edilmekteydi. 2017 senesinde yapılan ilk duruşmada sanıklardan Cahit Nakıboğlu bu yapıyla bağlantısını 2012 yılında kestiğini söylüyor. Ben bunları devlete millete yararlı bir cemaat sanıyordum, öyle değillermiş, beni aldatmışlar. Ev hapsine de razıyım, hakkımdaki iddialar kanıtlanırsa idama da razıyım diye konuşuyordu. Nakıboğlu ayrıca hasta olduğunu belirterek burada kalmaya devam edersem ölürüm diyordu. Cahit Nakıboğlu, İşte bu ilk duruşmada olmasa da daha sonra sağlık sorunları nedeniyle birkaç kez tahliye edilse de her seferinde savcılığın itirazı üzerine yeniden tutuklandı. 2018 yılının Kasım ayında Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davada Naksan yöneticilerine çeşitli hapis ve para cezaları veren mahkeme, şirketin yönetim kurulu başkanı Cahit Nakıboğlu'nun ise tutuklulukta geçirdiği süre ve sağlık sorunlarının ciddiyetini dikkate alarak il sınırlarını terk etmeme şartıyla tahliyesine hükmetti. Mahkeme heyeti ayrıca ceza alan sanıkların holdinge bağlı 42 şirketteki paylarının da müsaaderesine karar verdi.
2022 yılında Cahit Nakıboğlu'nun eşi Ferhan Nakıboğlu için de hapis cezası kesinleşiyor ve savcılığın çağrısı üzerine teslim olan Ferhan Nakıboğlu da tutuklanarak cezaevine gönderiliyordu. Diğer yandan aynı yıl Yargıtay, Naksan Holding davasında 4 sanığa verilen hapis cezalarıyla şirketlerin müsaaderesine ilişkin kararı onadı. Bundan sonra son tutuklu sanık olan Taner Nakıboğlu da 2022 senesinin Eylül ayında tahliye edildi ve dava kapsamında artık tutuklu sanık kalmadı. Diğer yandan yurt dışına kaçan sanıklarsa bir daha geri dönmedi. Anadolu Ajansı 2018 yılında yayınladığı görüntülü bir haberde, Naksan davasında kaçak durumda olan Osman Nakıboğlu ve Bahaeddin Nakıboğlu'nun ailece kanal manzaralı villada lüks içinde yaşadıklarını iddia etti. Ajans haberine göre, daha önce 12 odalı 6 banyolu konutta oturan aile, daha sonra Kaliforniya eyaletinde Pasifik Okyanusu kıyısında bulunan San Mateo'daki kanal manzaralı bu lüks villaya taşınmışlardı. Haberde, 22 milyon doları yurt dışına kaçıran ailenin Silikon Vadisi'nde bir şirket kurdukları, buradaki girişimcilere lüks ofis ve toplantı mekanları kiraladıkları iddia edildi. İşte tüm bu sürecin ardından Naksan Plastik'in satışı da tartışmalar ve iddialara neden oldu. 2022 senesinin Ocak ayında düzenlenen açık ihalede şirket, 1,476 milyon liraya satılmış, ancak bazı kesimlerce bu rakamın çok düşük olduğu iddia edilmişti. Konuyla ilgili TMSF'den yapılan açıklamadaysa, dünyanın önde gelen denetim şirketi tarafından gerçekleştirilen değerlendirmelerden sonra Naksan Plastik için muhammen bedelin 1,179 milyon lira olarak belirlendiği hatırlatılıyordu. Evet, yaklaşık 80 sene önce Gaziantep'te küçük bir dükkanda başlayan macera büyük bir başarı hikayesine dönüşmüş. Ancak Nakıboğlu ailesinin hikayesinin sonuysa hiç de iyi bitmemişti. Bir yaşına giren kanalımız sayenizde büyüyor. Bize destek olmak için lütfen beğeni tuşuna basıp abone olup bildirimleri açın ve birkaç kelimeyle de olsa yorumlarınızı esirgemeyin. Böylece bizi çok daha fazla teşvik etmiş olacaksınız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.